Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlere bir siteden bahsedeceğim. Çok güzel paralar kazandığımız, günden güne paralar kazandığımız ama her hafta sadece bir gün çekebildiğimiz, haftadan haftaya ödemesi yatan bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı Param Olsun arkadaşlar. Çok güzel bir site, mükemmel bir site. İlk başta arkadaşlar görevlerden başlayalım. Bunda görevler bitmiyor arkadaşlar. Her türlü görev var ki size göre de var. Mesela filtreli görevler, bakın burada bir sürü. Instagram, Instagram PR, YouTube, YouTube PR. Bakın burada her şey var yani. Spotify, LinkedIn, anket, tüm, otoservis dahi var. Biz Instagram'dan bir başlayalım. Evet arkadaşlar, Instagram takipçi görevlerimiz var. Bunlar bakın eskiden 4 kuruşmuş, 6 kuruşa falan çıkmış. Şimdi tabii ki de herkes diyebilir hani bir tanesi 6 kuruş, bunun için mi şey yapacağım? Fakat arkadaşlar 3 saniyede 1 saniyede 6 kuruş. Yani nasıl girersiniz? Sadece adamı takip edeceksiniz, SS alıp göndereceksiniz. Bunlar hani takip etme tuşuna basmak en fazla 1 saniyenizi alır. İşte görevi üstünüze alıyorsunuz bu şekilde. Ben şu anda yapmayacağım da üstüme alayım. Üstünüze alıyorsunuz. Bakın görev adresi zaten bakın burada kimi takip edeceğiniz görünüyor. Kanıtı gönder deyip arkadaşlar SS alıyorsunuz bu şekilde. Başka bir şey yok. Bakın zaten aldığınız görev üstte görünüyor. Bırakabiliyorsunuz, bu şekilde bıraktınız. Klasik görevler bunlar arkadaşlar. Instagram yorum görevleri, TikTok takip etme, YouTube yorum görevleri. Her görevin arkadaşlar parası farklıdır. Mesela Facebook Premium etkileşim paketi 20 kuruşken TikTok bu sesi kullan 17 kuruş veya Kwai izleme 26 kuruş. Ki Kwai yoktu, Kwai de geldi son güncellemeden sonra. Instagram takipçi görevleri 0.5, Twitter'da var arkadaşlar bu arada. Kwai takipçi görevi 0.39. Ona da gelelim mesela arkadaşlar. Twitter, hani bütün sosyal mecraların para kazandırma görevleri var arkadaşlar. Bakın beğeni, fav, Twitter 0.04 kuruş. Bakın burada bir sürü Twitter takip etme 14 kuruş. Sadece bir tuşa basarak 14 kuruş alıyorsunuz. Tabii ki de belli bir zamanınızı bunda geçirdikten sonra arkadaşlar. Bakın burada ben size günlük en az, bak uğraştıktan sonra uğraşırsanız en az 80 lira, en çok 100 lira vaat ediyorum arkadaşlar. Gerçekten diyorum bunu size, ciddi söylüyorum. Çok güzel görevler var. Ben birazını yaptım. Bakın 1 lira 17 kuruşum var. Ki kanıtları da var arkadaşlar. Çekim taleplerimin hepsini size göstereceğim. Bakın fakat ilk başta hesaplar var. Bakın burada hesap ekliyorsunuz. İşte Instagram çakma fake bir hesap olabilir. Burada yeni bilgi diyorsunuz. Instagram hesabınızı giriyorsunuz. Tabi şifre falan değil, sadece ismini.
Bakıyorlar ki fake mi gerçek mi? Fake olsa bile en azından bir şey atmanız gerekiyor oraya. Fotoğraf, Instagram mesela, Instagram için fotoğraf biraz gerçekçi görünsün diye. Full fake olmuyor maalesef. Bakın para çekim talepleri gördüğünüz gibi Papara hesabınız burada. Gelecek ödeme gününü zaten size her gün ödemeler gösteriyor. 10 lirada çekim verebiliyorsunuz. 8.83 lira kalmış. Bakın arkadaşlar, ödemeniz tamamlandı diyor. Bunlar gerçekten de tamamlandı. Bunlar haftalık aldığım paralar. Ben ki bu uygulamayı zaten sadece bir saat kullanıp bıraktım. Şunu yani şu 12-13 liraya yapmak sadece bir saatimi aldı arkadaşlar. Bakın hani uğraştığım gün vardı mesela. Çok az uğraştım, 30 liraya yakın. Hani günde de en az belki de 2 saatimi ayırmışımdır. 3 saatimi ayırmışımdır. Bütün gün yoğunlaşmadım buna. İşim gücümde tek bu değil. Ondan ama 2-3 saatimi verdim. 27.88 haftadan haftaya. Bakın her hafta çekim talebi getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelecek ödeme günü tarihteki gün. Yeni ödeme hesabı ekle derseniz Papara numarası, hesap, ad, soyad. Sadece Papara var bu arada. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Klasik görevler var. Bonus görevler var. Bakın bunlar bonus görevlerdir arkadaşlar. Son 9 gönderiden en az yorum olana yorum yap. Bakın yorum olana yorum yapma görevi. YouTube yorum görevleri, takipçi görevleri. Bakın bunların hepsi bonuslu görevler. Çifte kazançlı görevler var. Bakın izle ve beğen. Tekrarlanabilir görevler aynı görevi ikinci hesabınızda yapmanıza imkan sağlar. Yani iki Instagram hesabınız varsa arkadaşlar o şekilde aynı görevi yapabiliyorsunuz iki kere. Buna tekrarlı görevler ismini koymuşlar. Site eskiden böyle değildi bu arada. Site çok güzel yenilendi yani. Bu eskiden arayüzü falan daha kötüydü. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın Paramos nasıl kullanılır? 4 adet kısa videoyu izleyerek de hani anlamadığınız bir konu varsa izleyebilirsiniz oradan. Eylül ayı boyunca getirdiğin referanslardan %30 kazan diyor. Bakın Eylül ayı boyunca. Ki Eylül ayı galiba bitimine bir gün falan kaldı. 2 gün falan kaldı. Ondan bu bitecek artık. Fakat yeni gelecek duyuru olarak arkadaşlar. Ekim ayı boyunca olanı gelecek bunun. Çok güzel bir uygulama. Bakın arkadaşlar buradan talep etme var. Basarsınız. İşte benim Papara hesabım bu. Siz de Papara hesabı eklemek için numara, ad, soyad, yeni hesap ekle. Direkt ekleyip çekim talebinizi verebiliyorsunuz. Görevler zor mu? Değil arkadaşlar. Görevler gayet basit. Mesela hani ne bileyim en hiç yapamıyorsanız en klasiğinden hani mesela Twitter'dan, Twitter'ınız varsa en azından beğeni yaparsınız. Sadece bir beğeni tuşuna basıp SS'ini alıp göndereceksiniz. Zor bir şey değil arkadaşlar. Mesela Kwai izleme, adamın videosunu izliyorsunuz sadece. Beğeni bile atmıyorsunuz. Yani ekrana bakıp izleyince bile para kazanabiliyorsun. Haftadan haftaya çok güzel gelir kazandırabiliyor. Bakın uğraştığınız takdirde ben 1 saatte 13 lira, 3 saatte 30 liraya yakın para yaptım. Hani her gün belirli 3 saat yapsanız en az diyorum size, en az 80 lira 70 lira net kazanç. Ama bütün gün değil, hani en azından bir günde 5 saat, hani evde sadece duran bir kişiyseniz, işiniz yoksa, daha öğrenciyseniz her gün yaparsanız bence en az 100 liranın üstünde net para kazanabilirsiniz. Çünkü bakın ben kanıtı da koyacağım zaten. Açıklama kısmına bunun linkini de koyacağım. Kanıtı da koyacağım. Kanıt gerçekten size kanıt gösterdim arkadaşlar. Aldığıma dair burada var. Bakın ödemeniz tamamlandı. 10 lira, 10 lira, 21 lira, 13 lira, 17 lira, 15 lira, 16 lira, 13 lira, 17 lira. Burada arkadaşlar çok uğraştığımı zannedenler varsa arkadaşlar 2 gün girdim. Sadece birer ikişer saat girdim. 2 gün peş peşe 1-2 saat sadece. 1-2 saatinizi bakın, hatta burada 10 lira aldığım var. Şunu sadece bir saatte yaptım yani. Biraz da el çabukluğu olması lazım. Alışmanız lazım görev yapmalara. Tık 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 yapıyorsunuz. Sonra peşi geliyor zaten. Hiç sıkıntı değil. Her gün görevler yenileniyor bu arada. Saat 12'den sonra görevler yenilenecektir. Yani görevler bitmiyor asla arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Görev yapma sitesi, kazandırma sitesi Paramolsun'u kullanın derim arkadaşlar. Eğer buraya kadar video izlediyseniz teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.